Selamlar arkadaşlar. Cayır Cayır Futbol'a hoş geldiniz. Evet, Fenerbahçe'nin başkanlık seçimleri sonuçlandı. Ali Koç yeniden Fenerbahçe'nin başkanı oldu ve başkanlık seçiminin sonunda Aziz Yıldırım'la beraber çıkıp güzel görüntüler verdiler camiaya. Birlik beraberlik mesajı verdiler görüntü olarak. Bakalım ilerleyen süreçlerde bu durum ne kadar istikrarlı devam edecek? Bunları göreceğiz. Aziz Yıldırım da güzel bir konuşma yaptı. Desteğini vereceğini, Fenerbahçe'nin şampiyon olabilmesi için birlikte ellerinden geleni yapacaklarını söylediler. Taraftarlar ikisini beraber el ele sahneye çıktığında gayet mutlu oldular. Çok yoğun bir destek, tezahüratlar yaptılar. Camianın böyle bir arada olmasını uzun zamandır bekliyorlardı, istiyorlardı. Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. Ali Koç'a da başarılar diliyoruz. Önümüzdeki üç sene tekrardan Fenerbahçe'nin başkanı olacak. Artık geçtiğimiz altı senede Fenerbahçe'nin başkanı nasıl olunur bunu artık öğrenmiştir diye düşünüyoruz. Mourinho'yu getirmesiyle zaten bunun bir ışığını gösterdi. Fenerbahçe'de artık nasıl başkanlık yapılacağını ilerleyen zamanlarda daha iyi gösterecektir diye umut ediyoruz. Bundan sonraki süreçte artık bu başkanlık tantanası bittiğine göre transfer dönemi başlayacak. Tabii bunun öncesinde bir Avrupa Şampiyonası var milli takımımızın. Oraya da birazdan değineceğiz ama bu şimdiki transfer döneminde yapılacak transferlerle taraftarlar ayrıca bir heyecanlanacak. Çok eğlenceli olacağı benziyor. Mourinho'nun istediği oyuncuların getirilmesi şu an için en önemli nokta. Ee, Avrupa Şampiyonası'nda tabii bazı oyuncuların piyasaları değişecek. Bazı oyuncularımıza belki Avrupa Şampiyonası'nda gösterdiği performanstan sonra teklifler artabilir de azalabilir de. Bunların hepsi Avrupa Şampiyonası'ndan sonra belli olacak. Şimdi biraz Avrupa Şampiyonası ile ilgili, milli takımımızla ilgili konuşacak olursak. E, geçen de canlı yayında da söylediğim gibi ben stoper hattında biraz sıkıntılarımızın olduğunu hala düşünüyorum. Çünkü kadro yazarken oraya yazılacak ilk iki stoper kim olur diye hala düşünüyorum. Yani çünkü sakatlıktan çıkanlar var, performansı düşük olanlar var. O konuda nasıl bir karar alacak gerçekten merak ediyorum Montella'yı. Forvet hattında bir e, sıkıntımız olabilir. Kimi kullanacak? Şu an net bir forvetimiz yok halen. Yani Semih'i mi oynatacak, Kenan'ı mı oraya çekecek? Maçlara göre bence değişebilir bu tercihler. Benim için e, şu Ozan Tufan'ın milli takımda olmaması aslında eksi bir durum. Çünkü Ozan Tufan bence bizim senelerdir biraz fazla değersizleştirdiğimiz bir oyuncu oldu. Yani Fenerbahçe'deyken de çok beklenti yüksek olan bir oyuncuydu ve bir türlü taraftarı mutlu edemedi Ozan Tufan ama bence O box to box sekiz numarada çok değerli bir oyuncu. Gittiği zaman Hull City'de iki sezonda yaptığı, attığı goller, skora verdiği katkılar ortada ki ceza sahasına koşu yapmayı, gol bölgesinde topla buluşmayı çok iyi bilen bir oyuncu. Fiziksel olarak da bence her zaman yeterliydi ama her zaman işte kilolu olduğu yönünde eleştiriler vardı ama Ozan Tufan'ın kemik yapısı böyle. Adam kalın yani, beli kalın. Ama hiçbir zaman oyunda fiziksel olarak düşmüyor, tempo olarak düşmüyor. Her zaman yapabildiğini yapıyor. Yani şimdi e, geçen sene mesela Fenerbahçe'de Krunic yerine Ozan Tufan'ı sabaha kadar tercih ederdi her hoca. Özellikle Fred'in olmadığı dönemlerde, Fred'in olmadığı dönemlerde Ozan Tufan çok iyi bir alternatif olabilirdi. Rotasyonda çok işimize yarayabilirdi. Şimdi Krunic mi Ozan Tufan mı diye sorsan sabaha kadar ben Ozan Tufan'ı seçerim. Mert Hakan mı Ozan Tufan mı diye sorsan gözüm kapalı Ozan Tufan'ı seçerim. Derbi performansları her zaman ortada. Yani Ozan Tufan biraz böyle güme gitmiş bir oyuncu olarak görüyorum ben hep. Yani milli takımda olsa bence çok da faydalanabileceğimiz bir oyuncuydu. Sağ bekte bence kesinlikle Barış Alper Yılmaz'ın değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Zeki Çelik çok tek yönlü bir oyuncu. Daha çok savunma ve fizik yönü yüksek olan, savunmayla bu işi götüren, e, hücum aksiyonlarında çok fazla varyasyonlara, oyuna dahil olmayan, oyun kurulumunda çok etkili olabilen bir sağ bek değil. Günümüz futbolunda artık beklerin ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdi sağda Barış Alper olduğu zaman, solda Ferdi olduğu zaman hücuma çıkışlarımız, hücumdaki tehlikemiz bence çok daha fazla olacaktır. Sağ önde İrfan Can'ın olduğu zamanlarda İrfan içe kırılarak oynayan bir oyuncu. O boşluklardan Barış Alper'in bindirmeleriyle, rakibi yıpratmasıyla bence çok daha tehlikeli olabileceğini düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz Montella oralarda nasıl kararlar alacak. Orta saha zaten üç aşağı beş yukarı belli. Yani Hakan Çalhanoğlu ve İsmail Yüksek tabii sakatlıktan nasıl dönecek onu da bilmiyoruz ama İsmail yoksa da Salih Özcan muhtemelen oynar. Orta sahada çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Arda Güler'in nerede oynatılacağı işte o biraz değişebilir. İşte sağ önde oynayabilir bazen. Orta sahada forvet arkasında oynayabilir. Bunların hepsini göreceğiz tabii ki. İlk maç biraz tehlikeli. Şimdi Gürcistan, onlar da şu anda iyi bir jenerasyonları var ve ilk maçta bizle en azından berabere kalıp ikinci maçta, üçüncü maçta şimdi umutlarını beslemek isteyeceklerdir. Çekya'da eski güçlerinde olan bir takım değil Çekya. Yani Gürcistan o yüzden ilk maçta bizi bayağı bir zorlayacaktır. Yani en azından kaybetmemek için ellerinden geleni yapacaklardır ki biz bu tip turnuvalarda genelde ilk maçlarda hep sıkıntı yaşarız. Eğer biz Gürcistan'ı ilk maçta yenebilirsek ondan sonra işimiz biraz daha kolay olacak gibi görünüyor.
Umarım bu turnuvada galibiyetle başlayabiliriz. Çünkü bu tip takımlar daha zordur yani. Gürcistan'la başlamaktansa ben ilk maçın Portekiz'de olmasını tercih ederdim. En azından Portekiz'e yenilsem bile devamında Gürcistan veya Çekya ile galibiyet alma şansın daha yüksek. Şimdi ilk maçta Gürcistan'a takılırsan, berabere kalırsan, bir de arkasından Portekiz gelip yenilirsen çok daha kötü durumlara gidecek. O yüzden ilk maçın çok önemli ve tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda oyunla ilgili Montella az bir süre kaldı. Zaten çok da bir değişim yapabileceğini düşünmüyorum ama milli takımda biz şöyle bir gözlemim var. Daha çok bireysel oyuncuların performansları üzerinden, yetenekleri üzerinden giden bir oyunumuz var halen. Yani bir oyun aklımız, oyun şablonumuz yok, bir metodumuz yok. Bakalım yani Arda Güler'in ayağına bakacağız, İrfan'ın ayağına bakacağız. Barış Alper hücumda değerlendirilirse Barış Alper'in bireysel performansına bakacağız. Genelde bireysel oyuncuların yapacağı şeyler. Hakan Çalhanoğlu'ndan beklentiler oluyor. Ona bakacağız. Kenan Yıldız'a bakacağız. Yani daha çok kompakt, organize bir oyundan ziyade bireysel oyuncumuzun yaratacakları skorlarla sonuca gideceğiz gibi görünüyor. Umarız her şey Türkiye için, milli takımımız için güzel olur diye düşünüyorum. Şu an için milli takım için söyleyebileceklerim bu kadar. İlerleyen zamanlarda yine tabii gelişmelerle ilgili yorumlarımızı yapacağız. Kendinize iyi bakın.
Right about now, the Funk Soul Brother.
Makes a run ahead of it. Bergkamp suddenly changed pace through the centre. It's Bergkamp! That's magnificent! The move, and then this, which left Dabby.
Right about now, the Funk Soul Brother.